Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Türkiye'den S dört yüz, F on altı ve F otuz beş hamlesi, A B D'ye savaş uçağı teklifi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katılacak. Letonya'nın başkenti Riga'da gerçekleştirilecek toplantıda iki bin yirmi iki Madrid Liderler Zirvesi'ne giden süreçte Avrupa Atlantik bölgesinde yaşanmakta olan gelişmelerle NATO'nun gündeminde bulunan öncelikli konular ele alınacak. Çavuşoğlu toplantı vesilesiyle bazı mevkidaşlarıyla ikili görüşmeler de gerçekleştirecek. NATO üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanlarının başta Rusya olmak üzere ittifakın gündemindeki konuları ele alacağı toplantı NATO Genel Sekreteri Jens'in başkanlığında düzenlenecek. NATO toplantısının bir bölümüne ittifak üyesi olmayan Ukrayna ve Gürcistan'ın Dışişleri Bakanları da katılacak. Bakan Çavuşoğlu'nun toplantı kapsamında NATO Genel Sekreteri ve A B D'li mevkidaşı Antony Blinken'la görüşmesi bekleniyor. Habere göre Suriye, Libya, Doğu Akdeniz'deki gelişmeler, S dört yüz, F on altı tedariği ve F otuz beş konularının masada olacağı görüşmelerde Çavuşoğlu S dört yüz meselesinden Türkiye'nin geri adım atmayacağını, bunun bir saldırı değil, savunma sistemi olduğunu mevkidaşlarına bir defa daha anlatacak. Toplantılarda Türkiye'nin A B D'ye bir savaş uçağı teklifi sunacağı da öne sürüldü. Teklifin konusu henüz açıklanmadı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Filistin halklarıyla Uluslararası Dayanışma Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada Türkiye'nin her zaman Filistinlilerin yanında duracağını bildirdi. Çavuşoğlu, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Filistin hiçbir zaman yalnız kalmayacak, haklı davası için mücadele veren Filistinli kardeşlerimizin her daim yanında durmaya devam edeceğiz ifadesini kullandı.